İnsanlık tarihine yön veren, çağları şekillendiren bir medeniyetin izini sürmeye başlıyoruz. Bugün sizlerle birlikte yalnızca bir şehir devleti olarak başlayan ama zamanla gücün, yasaların, savaşın ve kültürün merkezi haline gelen bir imparatorluğun kapısını açıyoruz. Roma İmparatorluğu. Bu video, Roma tarihini adım adım ele alacağımız kapsamlı bir serinin ilk bölümüdür. Roma'nın efsanelerle örülü doğuşundan başlayarak, krallıkla şekillenen ilk yönetim modelini, cumhuriyetin doğuşunu, imparatorluğun zirveye ulaştığı dönemleri ve nihayet çöküşünü birlikte inceleyeceğiz. Eğer bu tarz tarih serilerinin devamını görmek isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece her yeni bölümde tekrar birlikte olalım. Roma İmparatorluğu serimizin bu ilk bölümünde Roma şehrinin mitolojik kökenlerine, efsanelerle örülü kuruluşuna ve tüm bu anlatıların ardında yatan tarihsel gerçeklere yakından bakacağız. Hazırsanız binlerce yıl öncesine, efsanelerin ve hakikatin iç içe geçtiği bir başlangıca yolculuk başlıyor. İyi seyirler. Roma İmparatorluğu'nun kökeni yalnızca bir halkın değil, bir medeniyetin kimliğini şekillendiren efsanelerle örülüdür. Bu efsanelerin kalbinde ise Roma şehrinin doğuşuna dair anlatılar yer alır. Roma sadece taşlardan, surlardan ya da yollarla örülü bir yerleşim değil. Aynı zamanda tanrıların iradesiyle yön verilen, kahramanların izleriyle yoğrulan, halkların belleğinde şekillenmiş bir kutsal mekandır. Yüzyıllar boyunca farklı topluluklar bu kadim kentin nasıl kurulduğunu kendi kültürel ve inançsal süzgeçlerinden geçirerek anlatmıştır. Fakat zamanla Roma halkının ortak hafızasında iki büyük anlatı ön plana çıkmış ve birbirini tamamlar şekilde birleşerek kalıcı bir mit halini almıştır. İlki, Truva'nın soylu prensi Aeneas'ın efsanesi. İkincisi ise onun soyundan gelen Romulus ve Remus'un şehir kurma efsanesidir. Bu iki anlatı aslında Roma'nın efsanevi geçmişinin ardışık halkalarıdır. Tarihin mitolojiyle iç içe geçtiği bu anlatı, Truva Savaşı'nın yıkımıyla başlar. Efsaneye göre Truva şehri Birleşik Yunan orduları tarafından yıkılırken, Truva kralı Priamos'un akrabası olan soylu savaşçı Aeneas, babası Ankises, eşi Creusa, küçük oğlu Ascanius ve Truva halkından kalanlar ile birlikte şehri terk eder. Annesi, aşk ve güzellik tanrıçası Venüs, Aeneas'a ilahi bir görev verir. Yeni bir vatan kurmak. Bu görev yalnızca hayatta kalmak değil, tanrıların çizdiği kadere ulaşmak anlamına gelir. Ancak bu yolculuk kolay olmayacaktır.
Aeneas'ın önderliğinde yola çıkan Truva'dan geriye kalanlar uzun ve zorlu bir deniz yolculuğuna çıkar. Bu yolculuk sırasında Aeneas'ın eşi Creusa hayatını kaybeder. Aeneas bu kaybın acısıyla yola devam eder, Akdeniz'de oradan buraya sürüklenir. En sonunda ise rüzgarlar onu Kuzey Afrika kıyılarına, yükselen şehir Kartaca'ya sürükler. Burada kaderin çizdiği yollar ile tutku çarpışır. Aeneas, Kartaca kraliçesi Dido ile büyük ve trajik bir aşka sürüklenir. Ancak tanrılar Aeneas'a görevini hatırlatır. Vatan kurmak için yola devam etmesi gerekir. Aeneas, kraliçeyi terk ederek denizlere döner. Ardında ise aşk acısıyla canına kıyan Dido'nun laneti kalır. Aeneas'ın rotası İtalya kıyılarına, Latium bölgesine ulaşır. Burada Latin kralı Latinus'un kızı Lavinia ile evlenerek Lavinium şehrini kurar. Bu evlilik Latinler ile Truvalıların kaynaşmasının bir sembolüdür. Aeneas'ın soyundan gelenler ilerleyen yıllarda Alba Longa adlı yeni bir şehir kurarlar. Bu soy zamanla kutsal kabul edilecek, Roma'nın kurucu ailesi olarak anılacaktır. Ancak efsane burada bitmiyor. Alba Longa kralı Numitor, kardeşi Amulius'un entrikalarıyla tahtından indirilir. Amulius, Numitor'un soyunun sürmesini engellemek için Numitor'un kızı Rhea Silvia'yı Vesta rahibesi olmaya zorlar. Vesta rahibeleri tanrıçaya adanmış bakirelerdir ve evlenmeleri ya da çocuk sahibi olmaları yasaktır. Fakat bir gece savaş tanrısı Mars, Rhea Silvia'yı ziyaret eder ve bu ilahi birleşmeden ikiz kardeşler Romulus ve Remus doğar. Bu doğum kutsal olduğu kadar siyasi bir tehdittir. Amulius bu çocukların hayatta kalmasına izin veremez. Onları öldürmeleri için hizmetkarlarına emir verir ancak kader ağlarını örmüştür. Görevliler ikizlere kıyamaz ve onları Tiber Nehri'ne bırakırlar. Nehirde süzülen sepet kıyıya vurduğunda Roma tarihinin en ikonik anlarından biri yaşanır. Adı Lupo olan dişi bir kurt ikizleri bulur ve emzirir. Bu sahne ileride Roma'nın sembollerinden biri haline gelir. Lupa kelimesi Latince'de hem dişi kurt hem de halk arasında bir fahişe anlamı taşıdığı için bazı modern tarihçiler bu efsanenin farklı bir anlamı olabileceğini, ikizlerin belki de sıradan bir kadın tarafından büyütüldüğünü öne sürmüştür. Ancak Roma halkı için dişi kurt, koruyucu ve besleyici bir ana figürdür. Aynı zamanda hayatta kalma ve kutsal kökenin sembolüdür. Bazı varsayımlara göre bu motif, Roma kültürünü etkileyen Etrüsklere dayanır. Etrüsklerin kökeni hala tartışmalıdır. Bazı kaynaklar Orta Asya olduğunu savunur, hatta İtalyan tarihçi ve dilbilimci Mario Alinei, Etrüsklerin Türk kökenli olduğunu söyler. Ancak bu konuda kesin bir yargıya varmak zordur.
Dişi kurt Lupa'nın emzirdiği ikizler bir süre sonra çoban olan Faustulus tarafından bulunur ve karısı Acca Larentia ile birlikte ikizleri büyütür. Çocuklar doğa içinde kırsal halkın yaşamı ve değerleriyle yoğrularak gelişir. Genç yaşlarda cesur, güçlü ve adalet duygusu yüksek bireyler haline gelirler. Günün birinde ikizlerden Remus, bölgedeki bir çatışmada Alba Longa askerleri tarafından yakalanır ve kente götürülür. Romulus ise kardeşini kurtarmak için Alba Longa'ya gider. Eski kral Numitor, gençlerin davranışlarına ve benzerliklerine dikkat eder. Onlardan şüphelenir. Onları sorgular, incelemeye alır ve kısa süre sonra şüpheleri gerçeğe dönüşür. Bu gençler, Rhea Silvia'nın oğullarıdır. Yani kendi öz torunlarıdır. Böylece sır açığa çıkar. Romulus ve Remus kim olduklarını, annelerinin uğradığı haksızlığı, dedelerinin tahtını gasp eden Amulius'un entrikalarını öğrenirler. Numitor torunlarının hayatta kalmasına sevinse de tehlikenin hala sürdüğünü bilir. Onları Alba Longa'dan uzaklaştırır, kaçmalarını ister. Böylece Roma'nın kaderini değiştirecek serüven başlamış olur. Romulus ve Remus kaçmadılar. Büyüdükleri çoban topluluğunun da desteğini alarak Alba Longa'ya döndüler. Bu dönüş sessiz bir intikam değil, haklı bir direnişin başlangıcıydı. Kardeşler kısa sürede şehirde bir isyan kıvılcımı yaktılar. Halk yıllardır Amulius'un zulmü altında ezilmişti. Onun zorbalığı artık hem tanrılar hem de insanlar nezdinde taşınamaz bir yük haline gelmişti. Bu nedenle halkın bir kısmı cesaretini toplayarak Romulus ve Remus'un etrafında birleşti. İsyan hızla büyüdü. Saraya yapılan baskında Kral Amulius devrildi. Tahttan indirilen tiran isyan sırasında öldürüldü. Böylece gasp edilmiş olan taht geri alındı. Meşru kral, yani ikizlerin büyük babası Numitor, halkın desteğiyle yeniden tahta çıkarıldı. Bu zafer sadece geçmişin kapanışı değil, geleceğin de başlangıcıydı. Romulus ve Remus kendi şehirlerini kurmaya karar verdiler. Bunun için Tiber Nehri kıyısındaki verimli topraklara yöneldiler. İki kardeş, kuracakları şehrin yerini seçmek üzere Palatinus ve Aventinus tepeleri arasında fikir ayrılığına düştü. Romulus Palatinus tepesini tercih etti, Remus ise Aventinus tepesini. Bu fikir ayrılığı ikizlerin arasını açmıştı. Kararı kendileri değil, tanrıların vermesi gerektiğine inandılar. Bu yüzden eski Etrüsk geleneğine uygun olarak augurium yaptılar. Yani kuşların gökyüzündeki uçuşlarına bakarak tanrısal bir işaret aradılar. Remus önce 6 kuş gördüğünü söyledi. Romulus ise ardından 12 kuş gördüğünü iddia etti. Bu durum kimin seçiminin tanrılar tarafından onaylandığı konusunda tartışmaya yol açtı. Kıskançlık, inat ve hırs bu tartışmayı bir kavgaya dönüştürdü.
Sonunda trajik bir şekilde Romulus, kardeşi Remus'u öldürdü. Ve böylece bir uygarlığın doğuşu bir kardeşin ölümüyle başladı. Milattan önce 753 yılının 21 Nisan günü Romulus Roma şehrini kurar. Bu tarih Romalılar tarafından her yıl Parilya Bayramı'yla kutlanır. Tanrılarla başlayan bir soy, bir kardeşin elinde son bulur ve ardından bir uygarlık doğar. Bu uygarlığın adı Roma'dır. Roma İmparatorluğu'nun başlangıç hikayesi olarak anlatılan bu efsanevi kurgu, tarihsel gerçeklikten çok uzaktır. Bu anlatı, esasen Romalıların kendilerini nasıl görmek istediklerini yansıtan, kökenlerine kutsallık, soyluluk ve tanrısal bir misyon atfetmek amacıyla zamanla şekillendirdikleri bir efsanedir. Burada önemli bir not düşmek gerekir. Aeneas efsanesinde geçen Kartaca kraliçesi Dido ile Aeneas'ın yaşadığı varsayılan dönemler tarihsel olarak örtüşmemektedir. Antik kaynaklar dikkate alındığında Dido'nun Kartaca'yı milattan önce 9. yüzyılda kurduğu kabul edilirken Aeneas'ın Truva Savaşı sonrası İtalya'ya gelişi milattan önce 12. yüzyıla tarihlenir. Yani Aeneas ile Dido arasında en az 300 yıllık bir zaman farkı bulunmaktadır. Bu da ikisinin karşılaşmasının tarihsel olarak mümkün olmadığını gösterir. Ancak bu aşk hikayesi, Romalı şair Publius Vergilius Maro tarafından yazılan Aeneis destanında büyük bir anlam yüklenerek kullanılmıştır. Vergilius, Aeneas'ın Dido ile yaşadığı aşkı ve ardından onu terk etmesini, Kartaca ile Roma arasında ileride yaşanacak büyük savaşların mitolojik temeli olarak işler. Dido'nun Aeneas'a ettiği lanet, destanda Pön savaşlarına giden nefretin kökeni olarak sunulur. Bu sayede Roma'nın Kartaca'yı yok etmesi bir kaderin sonucu ve ahlaki bir meşruiyet olarak yansıtılmıştır. Ayrıca Romulus'un Remus'u öldürmesiyle ilgili anlatım da tarihsel ve mitolojik kaynaklarda çelişkili biçimlerde aktarılır. En bilinen versiyona göre Romulus, şehrin kutsal sınırlarını yani Pomerium'u alaya alan kardeşi Remus'u öfkeyle öldürür. Ancak alternatif iki görüş daha vardır. Bazı kaynaklara göre Remus'u doğrudan Romulus değil, onun yandaşlarından biri öldürmüştür. Bu versiyonda Romulus doğrudan katil olmaz ancak olayı sessizce onaylar. Diğer bir anlatımda ise Remus'un ölümü kasıtlı bir cinayet değil, yanlışlıkla gerçekleşen bir trajedi olarak sunulur. Bu yaklaşım, özellikle Romulus'un kurucu figür olarak saygınlığını korumak isteyen tarihçiler arasında yaygındır. Bu çelişkili versiyonlar, Roma'nın kurucu efsanesinin zamanla hem politik hem ahlaki nedenlerle şekillendirildiğini ve efsanelerin ihtiyaçlara göre yeniden yorumlandığını açıkça gösterir.
Romalılar sadece bir şehir değil, bir dünya devleti inşa ettiklerine inanıyordu. Bu yüzden sıradan bir başlangıç onlar için yeterli değildi. Tıpkı Truva, Atina ya da Babil gibi diğer antik ve efsanevi kentler gibi kendi kökenlerine de yüceltilmiş, tanrılarla iç içe geçmiş bir hikaye yaratmayı gerekli gördüler. Bu bağlamda Roma'nın kuruluşu da tarihsel gerçeklikten çok kültürel ve siyasi ihtiyaçların bir ürünü olarak şekillendi. Şimdi Roma'nın kuruluş efsanelerinin kökenine yakından bakalım. Romulus ve Remus efsanesi, Etrüsk kültürü ile Latin kültürünün karışımı sonucu ortaya çıkmıştır. Bu efsane, Romalıların kendilerine ait olarak geliştirdikleri kurucu mit olup, muhtemelen M.Ö. 6. yüzyıl civarında ortaya çıkmıştır. Ancak bu efsane, Roma'nın diğer kabileler ve şehir devletleri üzerinde egemenlik kurması için tek başına yeterli değildi. Roma'nın meşruiyetini sağlamlaştırmak ve kutsal bir yönetici sınıf düşüncesini yaymak için Romulus ve Remus'tan daha eskiye dayanan bir soya ihtiyaç duyuluyordu. Bu dönemde İtalya Yarımadası'nda yaşayan halkların kültürel yapısında Yunan etkisi belirgin bir şekilde hissediliyordu. Özellikle Yunanlıların karanlık çağı diye tabir edilen dönem sonrası yeniden toparlanarak Akdeniz'in dört bir yanında koloniler kurmaları, onların yalnızca ticari değil, kültürel ve mitolojik anlamda da yayılmalarını sağlamıştı. Bu kolonileşme süreciyle birlikte Yunan mitolojisi birçok yerli topluluk tarafından benimsenmiş ya da onlarla sentezlenmişti. İtalya'daki yerli halklar da bu kültürel yayılmadan etkilenmiş, Yunan mitleri yerli anlatılarla iç içe geçmiştir. Romalılar ise İtalya'daki diğer topluluklardan bir bakıma ayrılıyordu. Roma'nın erken döneminde özellikle Etrüsk kültürü ve mitolojisi Romalılar üzerinde Yunan mitlerinden çok daha belirleyici bir rol oynamıştı. Ancak Roma'nın İtalya coğrafyasında siyasi üstünlük kurabilmesi ve bu üstünlüğü ideolojik olarak meşrulaştırabilmesi için yalnızca Etrüsk kültürüne dayanmak yeterli görülmemişti. Bu nedenle Romalılar atalarının çok daha eski ve kutsal bir kökenden geldiği düşüncesini geliştirmişlerdi. Bu düşünce doğrultusunda Romulus ve Remus efsanesi zamanla Yunan mitolojisindeki Odysseus anlatısıyla ilişkilendirilmişti. Odysseus'un oğlu Telegonos'un batıya, yani İtalya'ya gelerek burada bir krallık kurduğu yönündeki efsane Roma'nın kurucu soyu için güçlü bir köken sağlamıştı. Bu bağlantı sayesinde Romalılar yalnızca yerel bir halk değil, kadim ve tanrısal soyların mirasçısı olan bir halk olarak kendilerini tanımlayabilmişlerdi. Böylece İtalya'daki diğer topluluklar karşısında yönetici ve öncü bir konum iddia etmeleri mümkün hale gelmişti.
Burada bir not düşmek gerekir. Telegonos, Odysseus ve büyücü tanrıça Kirke'nin oğlu olarak kabul edilir ve bu görüş antik kaynaklarda en yaygın olanıdır. Ancak bazı mitolojik anlatılarda Odysseus ile Kirke'nin yalnızca Telegonos değil, Agrios ve Latinos adında iki oğulları daha olduğu ileri sürülür. Agrios, yabani ya da vahşi anlamına gelir ve İtalya'nın dağlık ve kırsal bölgelerinde yaşayan halkların sembolik atası olarak kabul edilir. Doğayla ve ilkel yaşamla ilişkilendirilmiştir. Latinos ise adını verdiği Latium bölgesinin eponim kahramanı olup Latin halklarının atası olarak anılır. Yunan mitolojik geçmişinde Latinos, özellikle Latince konuşan halklara köken kazandırma açısından önemli bir figürdür. Yine de genel kabul gören görüş, Odysseus'un Kirke'den yalnızca Telegonos adında bir oğlu olduğu yönündedir. Romalılar başlangıçta Odysseus efsanesini kendilerine bağlamıştı. Ancak burada bir sorun vardı. Romalılar, ataları Romulus ve Remus'un soyunu Yunan kahramanı Odysseus'a dayandırmak isteseler de Odysseus'un kişiliği onları rahatsız ediyordu. Çünkü Odysseus her ne kadar cesur bir kahraman olarak bilinse de Odysseus Yunan mitolojisinde kurnaz, hilekar ve ahlaki açıdan tartışmalı bir figür olarak görülüyordu. Oysa Romalılar kurucu atalarının soyunun erdemli, dürüst ve tanrılarla uyum içinde bir kişiliğe dayanmasını istiyordu. Bu nedenle Odysseus merkezli anlatılar zamanla cazibesini yitirdi. Milattan önce 3. yüzyılın başlarında Roma ilk kez Helen dünyasıyla doğrudan çatışmaya girdi. Güney İtalya'daki Yunan kolonilerinin çağrısıyla gelen Epir kralı Pyrrhos'la yapılan savaşlar yalnızca kanlı muharebeler değil, iki farklı kültürün ilk büyük karşılaşmasıydı. Yunanlılar, Romalıların savaşma biçimini şaşkınlıkla karşılamışlardı. Roma ordusu defalarca ağır kayıplar veriyor ama yeniden toparlanıp tekrar saldırıyordu. Yunan komutanları buna anlam veremedi çünkü bu davranış bir askeri akıl değil, adeta bir kin, bir kader inadı gibiydi. Sanki Romalılar karşılarındaki Helen dünyasından intikam almaya çalışıyordu. İşte bu noktada Yunanların kadim bir efsanesi yeniden gündeme geldi. Truva Savaşı'ndan sonra Truva'nın yok edilişinin intikamını alacak bir soyun yükseleceği efsanesi. Yunanlılar Truva'dan sağ kurtulanların izini yüzyıllar boyunca aramışlardı ama bulamamışlardı. Ne Yunanistan'da ne Anadolu'da Truva soyundan kimseye rastlanmamıştı. Şimdi ise bu sert, kararlı ve affetmeyen halk, yani Romalılar, neredeyse Truva'nın hayaleti gibi Yunanlıların karşılarına çıkmıştı.
Bu düşünce ilk kez Sicilya'da yaşayan Yunan tarihçi Timaeus ve Kirene'de yaşayan Yunanlı Kireneli Kalias tarafından dile getirildi. Onlara göre Romalılar Truva'dan kaçan Aeneas'ın soyundan geliyordu. Bu, Romalılar için beklenmedik ama gurur verici bir durumdu. Çok geçmeden Romalılar bu efsaneyi sahiplenmeye başladılar. Yunan mitolojisinde Afrodit'in oğlu olan Aeneas, Romalılarca tanrıça Venüs'ün oğlu olarak yeniden yorumlandı. Aeneas artık bir Yunan kahramanı değil, Roma'nın tanrısal kökeninin temeliydi. Aeneas'ın erdemi, tanrılara bağlılığı ve savaşçılığı Roma'nın yükselen kimliğiyle örtüşüyordu. Milattan önce 3. yüzyılda Romalı şair Quintus Ennius, Aeneas'ı merkeze alan bir ulusal kimlik anlatısı inşa etti. Aeneas'ın oğlu Ascanius'a Romalılar Julus adını verdiler ve efsaneye göre Roma'nın kurucu soylarından biri olan Julius ailesinin atası sayıldı. Bu soy yüzyıllar sonra Gaius Julius Caesar ve onun evlatlığı Octavianus'a yani İmparator Augustus'a kadar uzanacaktı. Aeneas anlatısı milattan önce 3. yüzyıldan sonra Roma'da giderek yaygınlaştı. Ama onun gerçek anlamda devletin resmi efsanesine dönüşmesi İmparator Augustus dönemine denk gelir. İmparator Augustus kendisini Aeneas'ın soyundan ilan etti. Böylece hem tanrıça Venüs'ten gelen bir tanrısal meşruiyet hem de Truva'dan gelen tarihsel bir kader elde etmiş oldu. Bu doğrultuda Romalı şair Publius Vergilius Maro, Augustus'un himayesinde Aeneas destanını yazdı ve Aeneas'ın İtalya'ya nasıl geldiğini anlatan bir hikaye kurguladı. Aeneas artık yalnızca geçmişin bir kahramanı değil, Roma İmparatorluğu'nun kaderini belirleyen ilk halkaydı. Roma şehrinin adı da efsanedir. Roma adının kökeni hakkında antik ve modern kaynaklarda pek çok farklı görüş bulunur. Bunlar hem efsanevi anlatılar hem de dilbilimsel yaklaşımlarla şekillenmiştir. Roma'nın isminin nereden geldiğiyle ilgili öne çıkan başlıca fikirler şunlardır. Birinci fikir, en yaygın anlatıya göre Roma adı şehrin kurucusu Romulus'tan gelir. Romulus'un milattan önce 753 yılında Palatinus tepesinde şehri kurup ismini vermesi bu görüşün temelidir. Ancak modern araştırmalar bu anlatının tersinden kurgulandığını savunur. Yani Roma adı Romulus'tan değil, Romulus adının Roma'dan türetildiğini savunurlar. Romulus, Latince'de Küçük Roma ya da Roma'nın oğlu anlamına gelen bir isimdir ve daha çok şehre sonradan uydurulan efsanevi bir karakterdir. İkinci fikir, Roma adının Etrüsk kökenli olduğu fikri oldukça yaygındır. Etrüskçe'de Rumon veya Ruma kelimesi nehir anlamına gelir. Roma'nın Tiber Nehri kıyısında kurulması bu kelimenin yer adı olarak Roma'ya dönüşmüş olabileceğini düşündürür. Yani Roma, nehir kenarı veya nehir yeri anlamına gelebilir. Bu görüş Roma'nın adının yerel ve etnik kökenini vurgular.
Üçüncü fikir, Roma adının Umbria dilinden geldiği savunulur. Latince öncesi İtalya halklarının dillerinde Rom ya da Rumon gibi benzer kelimeler akarsu, ırmak anlamında kullanılmıştır. Bu bağlamda Roma, coğrafi bir terim olarak nehir anlamını taşıyabilir. Dördüncü fikir, Truva'dan gelen Aeneas ve beraberindekilerin İtalya'ya yerleşmesiyle ilgili anlatılarda Roma adlı bir kadın figürün gemileri yakarak halkın yerleşmesine karar vermesi anlatılır. Bu kadın, şehrin kaderini belirleyen ve isminin şehre verildiği figür olarak görülür. Bazı kaynaklarda da Latin kralı Latinus'un kızı ya da Arkadya'dan gelen bir göçmen kadın olarak gösterilir. Bu anlatılar Roma'nın hem yerel hem göçmen kökenlerini simgeler. Roma adının beşinci fikri ise bazı dilbilimcilerin ortaya attığı fikirlerdir. Dilbilimcilere göre Roma ismi pre-İtalik veya Akad kökenli olabileceğini ileri sürer. Bazı fikirler ise Roma'nın adının güç veya güçlü yer anlamına gelen kelimelerden türemiş olabileceğini belirtir. Özetle Roma adının kökeni kesin olmamakla birlikte, efsanelerde kurucu kahraman Romulus, coğrafi ve dilbilimsel temelli nehir anlamlı Rumon kelimesi, şehir kaderini belirleyen Roma adında bir kadın figürü ve çeşitli İtalik kökenli teoriler bir arada bulunur. Bu çeşitlilik, Roma'nın tarih boyunca hem mitolojik hem kültürel bir sentez merkezi olduğunu gösteren net bir olgudur. Aslında Roma'nın kuruluşuyla ilgili farklı görüşler de vardır. Ancak sonuç olarak hepsi aynı kapıya çıkar. Yunanlılar Roma'yı kuranın Zeus'un oğlu Herkül olduğunu da iddia etmiştir. Hatta bazı Yunan tarihçilerine göre Yunan karanlık çağından önceki dönemde var olan Miken uygarlığının parçalanması sonucu bu uygarlığa ait bazı gruplar İtalya'ya göç etmiş ve Roma'yı kurmuşlar demişlerdir. Bunlara ek olarak Romulus ve Remus diye anlatılan ikizlerin aslında ikiz değil, tek kişi olabileceği görüşü de dikkat çekicidir. Romulus ve Remus isimlerinin farklı kabilelerde farklı telaffuzlarla aktarılmış olması, zamanla iki ayrı kişiymiş gibi anlatılmalarına yol açmış olabilir. Bu da Roma'nın erken tarihinin büyük ölçüde sözlü geleneklere ve efsanelere dayandığını gösteren önemli bir ipucudur. Tüm bu parçalar bir araya geldiğinde Roma'nın kuruluş efsanelerinin ardında hem siyasi, hem coğrafi, hem kültürel, hem de mitolojik bir kurgu yattığı açıkça görülmektedir. Romalılar tarihsel kökenlerini meşrulaştırmak, kutsallaştırmak ve üstün göstermek için çeşitli mitleri zaman zaman kendilerine uyarlamışlardır.
Roma'nın kuruluşuna dair efsaneleri ve farklı anlatıları inceledik. Peki ya gerçekte ne oldu? Mitlerin ötesine geçerek Roma'nın gerçek doğuşuna bakma zamanı geldi. Arkeoloji ve tarih bilimi bize bu konuda efsanelerden çok daha somut ve güvenilir kanıtlar sunuyor. Roma'nın kurulduğu yer olan Tiber Nehri çevresi ve Palatinus, Caelius, Aventinus, Esquilin gibi tepelerde yapılan arkeolojik kazılar bölgedeki insan faaliyetlerinin milattan önce 2000 yıllarına kadar uzandığını göstermektedir. Bu döneme ait çakmaktaşı aletler, dağınık yerleşim çukurları ve basit seramik parçaları bölgedeki en erken insan izlerini oluşturur. Özellikle Esquilin tepesinde bronz çağına ait ilkel kültürel katmanlar tespit edilmiştir. Bu izler göçebe veya yarı göçebe toplulukların bölgede kısa süreli yaşam sürdüğünü, doğaya bağımlı ilkel bir yaşam tarzı izlediklerini göstermektedir. Milattan önce 1700 ve 1300 yılları arasında ise bölgede daha düzenli bir yerleşim süreci başlar. Artık çanak çömlek üretimi yaygınlaşmış, tarım ve hayvancılıkla uğraşan küçük kabileler kırsal alanlara dağılmıştır. Yerleşimlerin kalıcılaşmaya başladığı bu dönemde insanlar arası ilişkiler, ticaret ve sosyal organizasyon da gelişmeye başlar. Bu süreçte Monte Cavo ve Colli Albani gibi bölgelerdeki yerleşimlerin dinsel merkezler haline gelmesi, özellikle Latin konfederasyonlarının doğuşuna zemin hazırlamıştır. Bu alanlar Roma kurulmadan önce bile kutsal kabul edilen merkezlerdi. Ancak Roma'nın şehir olarak varlık kazandığı dönem, arkeolojik olarak milattan önce 1000 yıllarına belgelenebilir. Özellikle Palatinus tepesinde milattan önce 10. yüzyıla tarihlenen direk delikleriyle belirlenmiş kulübe kalıntıları bulunmuştur. Bu kulübeler çamur sıvalı ve sazdan çatılı, ilkel ama yerleşik hayatı temsil eden yapılardır. Tarımcı bir topluluğun varlığını gösteren bu kulübeler, Roma'nın erken dönem kırsal yaşamına dair ilk net işaretleri oluşturur. Daha sonra milattan önce 8. yüzyılda, yani Romulus'un Roma'yı kurduğu varsayılan tarihte, bu bölgede artık daha düzenli, planlı ve kalıcı ev yapıları görülmeye başlanır. Aynı dönemde mezarlık alanları, çanak çömlek üretim atölyeleri, tahıl ambarları ve hayvan barınakları da ortaya çıkmıştır. Bu da bölgede yalnızca yaşayan değil, üretim yapan ve sosyal organizasyon geliştirmiş bir topluluğun var olduğunu gösterir. Palatinus tepesinde bulunan izler, efsanelerde geçen kurucu figür Romulus'un anlatısını tamamen reddetmese de olayların bir mitolojik temsilden ibaret olduğunu ortaya koyar. Bölgedeki şehirleşmenin en büyük göstergelerinden biri ise Forum Romanum alanında ortaya çıkmıştır. Başlangıçta bataklık olan bu alan, Milattan önce 7. yüzyılda kurutularak halkın toplandığı bir kamusal alan haline getirilmiştir. Bu işlem yalnızca teknik bir düzenleme değil, erken bir şehir planlaması örneğidir. Forum çevresinde bulunan düzenli mezar yapıları, halkın sosyal sınıflar halinde örgütlendiğini, akrabalık bağları ve ata kültü etrafında gelişen aile yapılarının varlığını gösterir. Aynı dönemde şehirde hem siyasi hem de dinsel anlamda işlev gören yapılar da belirmeye başlar. Örneğin, erken Roma krallarının yöneticilik merkezi olarak bilinen Regia adlı yapı bu döneme aittir. Ayrıca Vestalia kültüyle ilgili kalıntılar da bölgedeki yerli Latin dini uygulamalarının şehirleşmeden çok daha önceye dayandığını gösterir. Bu kutsal alanlar, Roma toplumunun ruhani yapısının efsanelerden değil, çok daha eski yerel inançlardan doğduğunu ortaya koymaktadır. Arkeolojik açıdan Roma'nın kültürel temellerinde Villanova kültürü büyük rol oynamıştır. Milattan önce 9. ve 7. yüzyıllar arasında ortaya çıkan bu kültür, özellikle çanak çömlek üretimi, ölü gömme gelenekleri ve küçük yerleşim yapıları ile Roma'daki erken kültürel izlerle örtüşmektedir. Villanova halkı, Roma'yı kuran Latin kabilelerinin kültürel temelini oluşturmuştur. Bu süreçte Sabin ve Etrüsk kökenli topluluklarla birleşerek Roma'nın temeli meydana gelmiştir. Sonuç olarak arkeolojik veriler bize Roma'nın bir kişi tarafından bir günde kurulmadığını, aksine milattan önce 1000 ile 600 yılları arasında farklı toplulukların aşama aşama birleşmesiyle bir şehir devletine dönüştüğünü gösterir. Başlangıçta ilkel kulübelerde yaşayan tarımcı kabileler zamanla kutsal alanlar inşa etmiş, toplumsal hiyerarşi geliştirmiş ve şehirleşmenin ilk adımlarını atmıştır. Roma'nın doğuşu, efsanelerin ötesinde. İnanç, üretim, ortak yaşam ve savunma ihtiyaçlarının doğal bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Kurucu efsaneler bu uzun ve karmaşık sürecin yalnızca sembolik ifadesidir. Roma tarihinin ilk bölümünün sonuna geldik. Bu videoda Roma'nın kuruluş efsanelerini ve bu efsanelerin ardındaki gerçekleri birlikte inceledik. Bir sonraki bölümde Roma Krallığı dönemine geçeceğiz. Savaşlar, taht mücadeleleri ve kralların yükselişiyle dolu bu dönemi detaylı bir şekilde adım adım anlatacağım. Eğer bu tarz tarih serilerini beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.